Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bahçeye doğru gidiyoruz. Isırganda toplayacağız. Bu sefer hanım ısırganın kavurmasını yapacakmış. Ben de ilk kez göreceğim ısırgan kavurması nasıl olur. Yapmışsın mı daha önce hanım?
Yapmışık.
Nereden toplayacaksın? Avralardan.
Ha burada çok güzel var. Bunlar taze güzel.
Şey yap, ha bu arka tarafta güzel var sanki. Bu şeyler de gaz ayarları bak ne güzel tazecik ya.
Onlardan da yarın burada değilik değil mi? Yarın burada olsaydık toplardık.
Yok. Ha bu arka tarafta şurada bayağı güzel var.
Burada daha önce hiç yoktu. Bak burada bahçeden ot falan aşağı attık. Ondan çıktı belki de burada.
Yok ondan oldu değil mi?
Geçen sene burada hiç yoktu. Yani geçen sene çok az çıkmıştı.
Ama çok güzel var böyle. Sanki sıra sıra ekilmiş gibi.
İşte sanki kendin dikmişsin değil mi?
Bu altlarında bit falan yok değil mi?
Dikilmiş.
Nedir o siyahlar?
Yok. Yok onlar şey.
Ne?
Evet. Ha, ha bunda var bak. Bazılarında şey var. Yaprakları delik ha bunların.
O delik yaprak. Ne yemiş ki onlar acaba?
Bilmiyorum ki. Sırgan yeni rot olduğu için her şeyi yiyebilir.
Ben şöyle bahçeye bir bakayım.
Tamam.
Geçen buradan pırasa koparmış ablama götürmüştük. Artık bunları hava koparmamız lazım.
Ya çok süre sürekli yağmur ya, yağmur olmasa onları koparıp da yerlerine bir şeyler dikeceğim ama yağmurdan, çamurdan yapılmayı için.
Ispanaklar. Soğanlar güzel. Marullar da güzel. Sarımsaklar daha güzel. Patatesler çıkmaya başlamış ama. Tamamen artık hemen hemen topraktan çıkıyor.
Patatesler güneş olsa çıkacak da güneş yok, sürekli yağmur.
Evet. İyi diktiğimiz lahanalarda sıra sıra tutmuş artık.
Topladın mı? Bitti mi?
Orası bitti.
Samanlığın alt taraftan öyle beriye bahçeye gel.
Tamam.
Çilekler de arkadaşlar artık asma vermeye başlamış. Büyüyorlar. Naneler de büyümüş bayağı. Burada bir çileğimiz vardı ama bunu bir şey yemiş arkadaşlar. Salyangoz. Hey seni. Salyangoz buradan yemiş arkadaşlar. Geçmiş bu taraf. İkisinin de bunlar demek ki çilekleri hep yiyecekler arkadaşlar. Ama kurak oldu mu şey yapmazlar yani. Salyangozlar gezmez.
Yine gelmişler mi?
Evet, çileği yemişler de orada bir çilek. Bizim bezelyelerde bunlar. Bu seneki bezelye <laughs> olmadı. Baklalar dökmeye başlamamış ama.
Dök, döker onlar da güneş görmediler ki.
Daha çiçekteler hala. Ama güzel boyattılar yani.
İpleri gitmiş mi tamamen? Ha, dökmeye başlamışlar ya bak.
Hani ben görmedim.
Ha, bu siyalanlar, siyalanlar olmaya başlamış ama daha büyümemişler.
Nerede? Öyle miydi?
Onlar çiçeğe dökmüş. Baklaya dönmüşler. Bunlar da hala çiçekte.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru.
Salyangozları toplamak lazım her gün ki bahçeler biraz gelişsinler. Yoksa bir şey bırakmaylar.
Az önce o müziği dinlediğim için dilimde kaldı.
Yine yağmur gelecek ama ben ha buraya birkaç tane kızartma kabağı dikeceğim.
Yağmur geliyor.
Burada bir şey olmaz.
Lahanalar. Bunlara bir biraz gübre atsak mı acaba?
Yok ya, onlar gerek yok. Ben onlara gübre attım.
Ne yapıyorsun orada kazmayla?
Kızartma kabağı dikeceğim birkaç tane buraya.
He.
Yağmur yine gelecek ama gelsin, bir şey olmaz. Buranın toprağı yumuşaktır. Yağmurdan zarar olmaz. Ha böyle fazla koyayım.
Bunlar kızartma kabakları. He?
Kızartma kabağı. Sonra olduğu zaman seyrek bırakacağız ama bakarsın yağmurdan dolayı çıkmazlar.
Kızartma kabağı aynı zamanda kol kabağı da değil ya. Öyle bir şey de var mı? Kol kabağı.
Kol kabağı aynen. Buralarda birer tane bırakacağız. Belki çıkmaz diye fazla koydum tohumlarını.
Sık değil mi?
Onlar fazla şey yapmıyorlar ya, boy vermiyorlar ya.
Hava soğudu. Karşılara yağmur yağıyor.
Buraya yağmurdan bunlara zarar olmaz da çok yağmurdan marullar da bozulmaya başladılar. Bakayım salyangoz var mı?
Öyle bakmaktan olmuyor.
Şu altlarında, aha da bak şu altlarında var.
Öyle bir dibine giriyor. Evet.
Öyle tuttun mu eline geliyorlar.
Bu pırasalar bayağı büyüdü.
Ama yok.
Doruk atacak belki de yakında. Olur mu acaba?
Tabii şimdi doruk zamanları. Bak şurada var.
Ne? Salyangoz mu?
Üç tane orada buldum. Aha bir tane de burada var.
At şu otların içine de.
Atacağım otların içine de. Bakayım daha var mı? Otların içinden de geliyor. Aslında toplayıp uzağa götürmek lazım. Daha yok herhalde.
Kedi gidiyor. Kedi yemez mi onları acaba?
Kedi onları yeseydi hiç olmazdı.
Şimdiye bitmiş değil mi?
Aynen. Yok herhalde başka daha. O pazilerin altlarını da bakalım mı?
Pazileri de yiyor mu?
Pazileri de iyi mi? Belli etmiyor o kadar da pazilerin köklerine de çok saklanıyor. Bak ha burada şey yaparken görmemişim, azıcık kabuğunu görmüşüm.
Vay be.
Buralarda çok gizleniyor bak. Bir tane var. Bunların köklerine böyle çok gizleniyorlar da.
Yağmur geliyor biraz. Fındığa az kül kaldı. İki çuval. Onları atmam lazım yağmur gelmedi. Karşılara bak yağıyor.
Ayı Dağı'na mı?
Hı hı.
Ayı Dağı'nda sanki var yağmur.
Tamam mıdır şimdi?
Tamam. Tohumlarımızı ektik.
Isırgan aldın şey için. Neydi?
Isırgan aldık.
Kavurma yapmak için.
Aynı to şeyde diktik.
Kabakları da kızartma kabaklarını da diktim. Başka maydanozlar kesmeyeceğiz onları.
Bunlar tohumluk.
Bu şeylerden ne zaman şey alacağım?
Onlardan yarın alırız. Bugün dursun. Yarın alabilirsek alırız, alamazsak.
Pazilerden. Pazilerden mi şeyde?
Pazıyla pırasa ikisini beraber toplar.
Biraz karışık mı yapacaksın? Karışık oluyor mu?
Karışık değil de ikisini beraber aldığım zaman alır.
Paziden kavurma, pırasadan ne? Ondan da mı kavurma?
Biraz
Pırasa kavurması mı diyor yemeği?
pırasa yemeği yapaydık da şimdi ondan bir tane tavasını yapacağım. Hiç yapmadık bu, bu yaz şimdi.
Ne? Pırasa tavası nasıl?
Şu mısır unuyla beraber pırasayla mısır unu böyle tavalayacağız.
Şey gibi mi? Ekmek gibi mi?
Aha. Pırasalı ekmek de.
Hani Karadeniz tatlısı da yapalım bir tane.
Karadeniz tatlısı hamsisiz olmayır. Hamsi yok ki.
Niye? Karadeniz tatlısı hamsiden yapayırlar, içine misiruni pırasa katayırlar.
Hamsi. Sebzeli olur ama hamsi.
Bak pırasa da kataymışlar.
Hamsi değil de şey pırasa.
Buradan Mehmet Hakkı Yıldız abime selamlar olsun. O türküyü o söyler.
Sebzeli falan sebzeli yaparım.
Karadeniz tatlısı hamsiden yapaylar. İçine misir unu pırasa kataylar. Evet.
Ne kadar yağmış ki gidilmiyor çamurda.
Isırganlar tamamdır değil mi? Evet. Ha bunlar, ha bunlar ne?
Ha buradan biraz daha toplayayım mı ısırgan?
Bunlar
Bunlara biz
Şengül bunlardan mı? Yeni mi değil? Ha bu dar yaprak olanlar herhalde.
bunlar bunlar değil, o şeyde var.
Bu değil mi? Ha şurada yok mu onlar?
O
Onlar da aynı bunlardan.
burada yok. Ondan su deposunun yanında, bu bahçenin kenarında var.
Öyle mi? Bunlar onun benzeri değil mi?
Bunlar geniş yapraklısı ama belki bu yok yerinden değildir.
Belki yerinden öyle.
O burada da olsa farklı olur.
Farklı. Şu
Bak o yukarıda bir tane var bak şeyin fındıkların altında.
şu farklı sanki.
Farklı değil. O da bundandır.
Bu da aynı mı?
O da aynıdır da bak o fındığın içindekine bak.
Ondan mı? Nerede fındık?
Ağaç fındık fidelerinin içinde bir tane var ya bak.
Ha, şu yukarıda uzun,
O. Aha. Yenen o.
dar uzun yaprak.
Ha bu sırganlar çok güzel. Buradan ben biraz daha toplayayım mı?
Tamam, topla. Yağmur da geldi. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.